Merhaba arkadaşlar, ben MiniMinişim TV'den Pompon. Bugün sizlerle arkamda görmüş olduğunuz kargo paketini açacağız. Çok heyecanlıyım. İçinden geçen gün MiniMinişim TV'nin sipariş ettiği minişler çıkacak. Aslında çok uzatmak istemiyorum çünkü acayip heyecanlıyım gerçekten. Hemen videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben MiniMinişim TV. Pompon da söylediği gibi burada minişlerimiz var. Şimdi hemen açmak istiyorum çok uzatmadan çünkü gerçekten çok heyecanlıyım. Arkadaşlar galiba bu taraftan açılacak. Ben şu bantları yırtmaya çalışacağım. Arkadaşlar anlaşılan bu bayağı bir zor açılacak. En iyisi siz bekleyin, ben de bunu açıp geleyim. Arkadaşlar bayağı kutuyu hırpaladım ama sonunda açacağımız yeri bulup bantlarını da çıkardım. Şimdi içinden minişlerimizi çıkaralım. Bir tane şanslı minişler. Bir tane küçük sürpriz kutumuz. Bir tane lıkır lıkır minişimiz. İçinde bir şey daha var ama onu size en son göstereceğim. Sürpriz. Şimdi bunları dizelim. Çok heyecanlıyım. Hadi açalım. Arkadaşlar ben ilk önce bunu ya da bunu açmayı planlıyorum. Hangisini açacağıma karar veremedim. Arkadaşlar burada şununla ilgili bir şey söyleyeceğim size. Ben de bundan daha önce bir tane aldığım vardı. Şöyle böyle. Bunları internetten sipariş ettiğim için seçenek, yani renk seçeneği yapamıyordum bundan. Aynısı çıkacak diye çok korktum ama gerçekten aynısı çıkmadığı için şu anda çok mutluyum.
Böyle mavi bir şey çıktı. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Bay bay. Şimdi bunların ilk önce hangisini açacağıma karar vereyim. Seçme yapalım. O piti piti karamelo sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Önce bunu açıyoruz arkadaşlar. Şimdi önce dışındaki ambalajı çıkarmamız gerekiyor. Şöyle bir ambalaj var. Ha. Evet. Yırttım. Poşeti yırttım. Şimdi şu kapağını... Oh, arkadaşlar. Evet, burası bantlıymış ve ben şu anda kutuyu yırttım. Bu kutuyu saklamak da istiyordum. Üzücü oldu benim için. Neyse olsun. Evet, şu anda mundar ettim kutuyu. Şöyle bir kağıdımız çıktı içinden. Burada şapkamız var. Ve burada da çıkaramadım. Burada da minişimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar katalog çıkmadı. Şaşırdım. Ha, buradaymış arkadaşlar. Buldum. Arkadaşlar kataloğun ön kısmında hangi minişin çıkacağı gözüküyor. Ben galiba gördüm. Maalesef. Görmek istemiyordum aslında. Evet. Katalogda bu minişlerimiz var. Yani ben hangisinin çıkacağını biliyorum büyük ihtimalle. Ama yine de size istediklerimi söyleyeyim. Şu iki minişi gerçekten çok istiyordum. Hemen açalım şimdi. Paketlerimiz burada. Arkadaşlar videoyu durdurmuştum. Devam ettirmeyi unutmuşum. Ve şunu açışımı gördünüz mü bilmiyorum. Şu anda hatırlayamıyorum. Evet, görmediyseniz de maalesef arkadaşlar çok üzgünüm. Demin şanslı minişler açtım ve bunlar çıktı. Şöyle kataloğunu da göstereyim tekrar o zaman. Şunlar vardı. Ben şunu istiyordum ama bu çıktı. Olsun. Yine de çok güzel. Ve arkadaşlar ben bunu da açılımına başlamıştım. Yapacak bir şey yok artık. Bu arada arkadaşlar şunu açarken çok eğlenmiştim. Keşke açmayı unutmasaydım. Çünkü çok eğlenceliydi ve güzeldi. Neyse artık arkadaşlar yapacak bir şey yok. Önümüze bakalım ve şu minişimizi açalım.
Şu anda çok üzgünüm arkadaşlar. Yani başlatmayı unuttuğum için. Açılmıyor. Bantlar var. Evet. İçinde şöyle bir kağıdımız var. Şöyle bir kataloğumuz var. Evet, çok tatlış minişler var arkadaşlar. Ve ben en çok hangisini istiyorum? Şu kelebek çok tatlıymış arkadaşlar. Şu ayıcık da çok tatlı. Kelebek. Başka? Aa, şu köpecik de çok tatlı. Ben de bunun mavisi var. Arkadaşlar kamera netlemedi. Evet. Bir de şu fareyi çok beğendim. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, açalım. Öncelikle şurada bir paketimiz daha vardı. Onu da şey yapalım. Evet. Şunları da kenara alıyorum. Ve artık açabiliriz. Biraz heyecan olsun diye önce bunu açacağım. Böyle zor. Direkt şuradan dalacağım ben. Arkadaşlar mavi ve bir pati işareti var. Ben bunun bir köpek olduğunu düşünüyorum ama. Neyse hadi devam edelim. Evet, bunu da açtım. Arkadaşlar çok tatlı. Minişimiz kaldı. Evet. Arkadaşlar balık çıktı. Bakar mısınız? Şunun olduğunu demin tahmin ettim. Ama patiden dolayı olmaz herhalde diye düşünmüştüm ama bu. Arkadaşlar ben de bunun da aynısı vardı. Turuncusu. Evet, şimdi onu getireyim size. Ben bekleyeyim. Arkadaşlar kamera netlemiyor minişlerimi. Bakın arkadaşlar, aynılar. Çok tatlı. Evet, bugün iki tane ikiz minişim oldu <laughs> bu sayede. Şimdi bunu birleştirelim eşyalarıyla. Öncelikle şuraya sokuyorum. Ve üstüne bunu kapatıyorum. Ardından şöyle bir kancamız var. Buna geçirmek biraz zor. Ay arkadaşlar kamera düştü. Kamera düştü. Bir dakika. Üf, tamam. Evet. Girdi. Şimdi arkadaşlar şurası bana lazım. Ben bunu keseceğim. Ve bunu çıkaracağım. Çünkü burada bir şey var ve çıkmasına engel oluyor. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucunda bunu açmayı başardım. Şimdi şunu da şuna sokuyorum.
Bunlar çok zor giriyorlar. Evet. Şu anda hiç beceremedim. Ben bu minişlerden ilk aldığımda da çok zor girmişti zaten. Yine zor giriyor. Girdi. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ve minişimizi kancasına takıyorum ve birleştiriyorum. Evet, çok tatlı arkadaşlar. Bunu da böyle koyalım ama minişimizi kapalı durmamalı. Bu yüzden böyle koydum. Şimdi arkadaşlar gelelim size sürprizime. Burada çok tatlış bir köpek minişimiz var. Buna neden sürpriz dedim? Çünkü ben aslında sadece bu üç minişi sipariş ettim. Bunu yanında hediye olarak yolladılar ve gerçekten çok tatlı arkadaşlar. Bakar mısınız? Bence açıp bakalım. Daha mantıklı. Hadi o zaman açalım. Tabii becerebilirsem. Evet. Burada bir şey kesmiş olmayı umuyorum. Evet, kesmişim. Arkadaşlar çok zor açılıyorlar. Evet. Hemen şurası benim için önemli değil. O yüzden alttan giriyorum. Arkadaşlar çok tatlı. Arkadaşlar kadife bu miniş. Çok tatlı, bakar mısınız? Bakın çok güzel ve böyle ne deniyor onlar? Hatları falan çok gerçekçi arkadaşlar. Çok tatlı, çok beğendim. Bunu da o zaman minişlerimizin yanına koyuyoruz. Çöplerimizi çekelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle çok güzel minişler açtık. Umarım eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.